Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi yapmayı düşünüyorum. Tarifim için bir su bardağı sütüm var, koyuyorum. Bakın şöyle bir paket mayadan şu kadarını ayırdım. Yaş maya kullanıyorum. Bir su bardağı da ılık su koydum. Böyle. Mayamı güzelce eritiyorum. Bakın mayam eridi. Yarım çay bardağı sıvı yağım var koydum. Bir kaşık toz şekerim var koydum. Tatlı kaşığı bu arada. Bir tatlı kaşığı da tuzumu koydum. Unumu yavaş yavaş koyuyorum. Cıvık bir hamur olacak. Şimdi tezgahımın üzerine alacağım. Hamurumu bir iki dakika yoğurdum. Sonra şöyle tezgahımın üzerine aldım. Burada da biraz şöyle yoğuracağım.
Şimdi şöyle kabımın altını hafif yağlıyorum. İçine koydum. Mayalanmaya bırakacağım. Üstüne örtü örteceğim. Bakın hamurumu açıyorum. Yaklaşık kırk dakika mayaladım. Beklettim. Ay ay. Bak. Çok güzel mayalanmış. Şimdi hamurumu alıyorum. Şöyle. Şöyle iki bezeye ayırıyorum. Şöyle yaptım. Tepsimi aldım. Altına azıcık yağlı, alt, tepsimin altına yağlı kağıt serdim. Şöyle azıcık yağlıyorum. Yağımı sürdüm. Şöyle içine koyuyorum. Biraz bekletiyorum. Hamurumu böyle tepside on dakika beklettim. Şimdi şöyle hafif elimi yağladım. Şöyle yayacağım. Pidemi yapmaya başladım.
Bu kadar yeterli. Şöyle hafif elimi yağa batırıyorum. yüz seksen derece ısıttığım fırına koyacağım. Üzerine şöyle yumurtanın sarısını, azıcık da sıvı yağ koydum. Şöyle süreceğim üzerine. beş dakikada böyle tepside bekleteceğim. Sonra yüz seksen derece fırına atacağım. Pidemin üzerine hafif çörek otu serpeceğim. Eşit her tarafa gelsin. Fırına vereceğim. Pidelerimi çıkarttım. yüz seksen dereceye ısıtmış olduğum fırınımda yirmi dakika pişirdim. Bakın çok güzel pide oldu. Kıpkırmızı, yumuşacık. Pidelerimi beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.